Hindu metinlerine göre Vajra, hem doğrusal yıldırımlar hem de ateş topları yaratabilen, kayaları parçalama gücüne sahip bir silahtı. Mançu efsanelerinden birinde çalışır durumdaki Vajra şöyle anlatılıyor. Hayal edilemeyen bir şey oldu. Vajra yavaşça yerden yükseldi ve havada asılı kaldı. Korkunç silah her şeyi yok etti, ateşle yaktı ve acımadı. Vajra intikamını acımasızca aldı ve sahibinin ayaklarının dibine çöktü. Uzmanlar Vajra'nın kavisli uçlarında elektrik yükü biriktirerek yönlendirilmiş yıldırım üreten bir cihaz olduğunu öne sürerler. Modern çağda bunun en yakın benzeri şok tabancasıdır. Ancak Vajra deşarjı çok daha uzak mesafelere ve büyük bir güçle yönlendirebilmiştir. Bazı araştırmacılar Vajra'nın diğer kültürlerdeki göksel tanrıların ellerinde tasvir edilen yıldırım demetleriyle aynı olduğunu söyler. Örneğin antik Yunan tanrılarının zirvesindeki Zeus, elindeki şimşek ışınıyla tanınır ve bu güçlü silah karanlık tayfonu yenmesine yardımcı olmuştur. Hristiyanlıkta göksel ordunun komutanı Başmelek Mikail, bazı tasvirlerde elinde bir şimşek ışını veya vajra gibi parlayan bir ışık hüzmesiyle betimlenir.